Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda rose coin fiyat hareketlerini inceleyerek, rose coin ile ilgili kısa ve orta vadede önemli gördüğüm destek ve direnç seviyelerini paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta kripto piyasasında yaşanan ciddi yükselişlerde, Rose Coin'de yatay bir trend oluşumu mevcuttu. Tesla şirketinin bilançosundaki Bitcoin'lerin önemli bir kısmını sattığına ilişkin haberlerin ardından, oluşan piyasa koşullarına bağlı olarak düşüş yaşayan Rose Coin'de, kısa vadede 5.15 sent seviyesi güncel destek konumundadır. Kısa vadede hacimsiz düşüşler yaşanması durumunda fiyatın bu seviyede tutunmasını beklerim. Ancak piyasadaki düşüşlerin derinleşmesi ihtimaline karşın Rose Coin'de, 4.5 sent ve ardından 3.9 sent seviyelerine kadar geri çekilmeler olması muhtemeldir. Bitcoin ve altcoin'lerde piyasa yönünün yukarı dönmesi durumunda ise kısa vadede 5.8 sent seviyesinin test edilmesini beklerim. Fiyat 5.8 sent seviyesi üzerinde tutunursa, Rose Coin'de bir sonraki hedefin 9.5 sent seviyesinin olacağını düşünüyorum. Kısa orta vadede bu bölgenin kazanılması ise 13 sentte bulunan güçlü direnç hattına kadar yükselişler görmemizi sağlayacaktır. Rose Coin'de orta vadede 13 sent seviyesi, kar realizasyonu açısından oldukça önemli bir bölgedir. Önümüzdeki hafta Fed faiz kararlarını açıklayana kadar, piyasada belirsizlik durumunun hakim olacağını düşünüyorum. Bu nedenle önemli destek ve direnç seviyelerinin dikkatle takip edilmesi, oluşabilecek kayıpları minimuma indirerek, kar oranını artırabilir. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.